Merhabalar, Tarihi Araçlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere otomotiv dünyasının önemli bir oyuncusu olan Ford'un efsanevi Taunus modelinin hikayesini anlatacağım. Taunus, Amerikan otomobil üreticisi Ford'un bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Almanya'da üretime başlayıp dünyanın birçok yerinde ürettiği ve en son bin dokuz yüz doksan dört yılında ülkemizde üretimini sonlandırdığı bir modeldir. Şimdi bu ikonik aracın nasıl ortaya çıktığını keşfedeceğiz. Video geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Yaklaşık bir buçuk yıldır tarihi araçlarla ilgili olarak YouTube'da video içeriği yapmaktayım. İlk başlarda hobi olarak başladığım bu serüvene sizlerin ilgisi ve alakasıyla daha iyi içerikler yapmak, daha detaylı anlatım yapma zorunluluğu hissettim. Bu yüzden de daha fazla vakit ayırarak videolar yapıyorum. Ama videolar izlenmesine karşın izleyen arkadaşlar abone olmuyor. Sizlerden ricam abone olarak lütfen kanalı destekleyin. Bu durum inanın beni daha da motive edecek ve daha güzel videolar çıkarmamı sağlayacaktır. Hadi şimdi abone butonuna dokunalım ve bu kanalı otuz bin aboneye taşıyalım. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. bin dokuz yüzlü yıllarda Ford Motor Company Amerika'daki başarısını Avrupa'ya taşımak ve Avrupa pazarına daha hakim olmak istiyordu. Bu yıllarda Almanya ve İngiltere otomotiv üretimi konusunda Avrupa'nın en önde bulunan iki ülkesi konumundaydı. Ford'un Avrupa'daki ilk adımı bin dokuz yüz on bir yılında İngiltere'de gerçekleşti. Ford, Manchester'da Trafford Park'ta büyük bir fabrika inşa etti. Bu fabrika İngiltere'deki otomobil üretiminde devrim niteliğindeydi. İngiltere fabrikası Ford'un Avrupa'daki üretim merkezi haline geldi ve burada Model T gibi önemli modeller üretildi. Ford, İngiltere'deki başarısının ardından diğer Avrupa ülkelerinde de faaliyet göstermeye başladı. bin dokuz yüz on iki yılında Paris'te bir montaj fabrikası kurarak Fransa pazarına giriş yaptı. bin dokuz yüz otuzlarda Ford Motor Company, Almanya'da faaliyet göstermek için bir plan yapmaya karar verdi. Ford, Amerika'daki başarısını Avrupa'ya taşıma gayesi olan ve bu doğrultuda Alman otomobil pazarına girerek burada üreteceği bir araçla bütün dengeleri kendi lehine çevirme çabası içerisindeydi. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Ford Almanya'nın Köln şehrinde bir fabrika açtı. Bu fabrikada üretilecek olan araç sonraki yıllarda Taunus olarak adlandırılacak bir modelin temelini oluşturacaktı. Bu araçla önce Alman pazarına, sonra da bütün Avrupa'ya hakim olmayı amaçlamıştı.
Taunus'un ismi Almanya'da bulunan Taunus dağlarından gelmektedir. Ford bu ismi kullanarak aracın gücü ve sağlamlığına gönderme yapmak istemiştir. İlk olarak Taunus'un üretimine bin dokuz yüz otuz dokuz yılında başlanmıştır. İlk seri üretim modeli G doksan üç A olarak adlandırılan modeldi. Bu model İkinci Dünya Savaşı nedeniyle üretim sürecinin kesintiye uğramasıyla birlikte ertelendi ve savaş sonrasında Ford Taunus'un üretimine hız verdi. G doksan üç A modelini daha da geliştirerek G yetmiş üç A modelini piyasaya sürmüştür. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ortaya çıkan bu araçlar gelecekteki Taunus modellerinin temel tasarım özelliklerini de taşıyordu. Taunus orta sınıf bir ailenin otomobili olarak konumlandırılmıştı ve zamanla popülerlik kazanarak Avrupa'da geniş bir müşteri kitlesi tarafından tercih edilen bir model haline geldi. Araç modern çizgileri, dayanıklılığı ve ekonomik yapısıyla dikkat çekiyordu. Yıllar içinde Taunus çeşitli versiyonlarıyla üretildi. Sedan, station wagon, kupe ve kabrio gibi farklı gövde tipleriyle müşterilere geniş bir seçenek yelpazesi sunuldu. Ayrıca Taunus'un performans odaklı modelleri de üretildi ve motosporları dünyasında da başarılar elde etti. G yetmiş üç A modelinden sonra yıllar içerisinde üç farklı kasayla otomobil severlerin karşısına çıkmıştır. Bunlar bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz yetmiş arasında üretilen on iki M modeli, bin dokuz yüz elli yedi ile bin dokuz yüz yetmiş bir yıllar arasında üretilen on yedi M, yirmi M ve yirmi altı M modelleri ve bin dokuz yüz yetmiş yılından bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar üretilen T C modelidir. Ford Taunus'un en çok satan modeli Taunus on iki M'dir. Taunus on iki M bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz altmış iki yıllar arasında üretilmiş ve popülerlik kazanmış bir sedan modelidir. Bu dönemdeki ekonomik fiyatı, dayanıklılığı ve konforuyla birçok otomobil severin tercih ettiği bir araç olmuştur. Taunus on iki M Avrupa'da geniş bir müşteri kitlesi tarafından benimsenmiş ve Ford'un Taunus serisinin başarısına katkıda bulunmuştur. Ford Taunus on iki M'nin tasarımcısı Ford Almanya'nın tasarım ekibinde görev yapan Uwe Bahlsen'dir. Uwe Bahlsen bin dokuz yüz elli sekiz yılında Taunus on iki M'nin tasarım sürecinde önemli bir rol oynamıştır. Bahlsen, Taunus on iki M'nin çekici ve modern görünümünü yaratmak için çalışmış ve aracın karakteristik tasarım özelliklerini belirlemiştir. Uwe Ford Taunus serisi için birçok modelin tasarımına katkıda bulunmuş ve kariyeri boyunca otomobil tasarımda önemli bir isim haline gelmiştir. on iki M modelinde benim dikkatimi çeken en önemli husus bin dokuz yüz altmışlı yıllarda üretilen Anadolu tasarımının on iki M tasarımına çok benzemesidir. Anadolu modeli bildiğiniz üzere Koç grubu tarafından ülkemizde seri üretimi yapılan ilk yerli araç olarak lanse edilmiştir. Koç grubu Ford ile yakın ilişkileri bulunan bir şirkettir ve Ford ile ortaklık yaparak Türkiye'de fabrikalar kurmuştur. Anadolu motoru ve aktarma organları dahil Ford'tur.
Anadolu'nun tasarımı da bin dokuz yüz ellide üretilen on iki M modelinin tasarımına çok benzemektedir. O yıllarda özgün bir tasarım olarak lanse edilen Anadolu'nun çok da özgün olmadığı anlaşılmaktadır. on iki M üretimdeyken bin dokuz yüz elli yedi yılında on yedi M modeli de piyasaya sürülmüştür. Bu model orta sınıf bir otomobil olarak konumlandırılmıştır ve döneminde büyük bir başarı elde etmiştir. Taunus on yedi M'nin tasarımı dönemin modası olan krom detaylar, yuvarlatılmış hatlar ve akıcı bir profil üzerine odaklanmıştır. İç mekan ferah ve konforlu bir yolculuk deneyimi sunmak için tasarlanmıştır. Ford Taunus on yedi M'nin de tasarımcısı Uwe Bahlsen'dir. Bu model Almanya, İngiltere ve Türkiye Ford fabrikalarında üretilerek farklı pazarlara sunulmuştur. on yedi M yıllar içerisinde modernize edilerek yirmi M ve yirmi altı M modelleri doğmuş, bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar üretimde kalmıştır. Ford Taunus'un üretimde kaldığı süreden bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar ürettiği son kasası ise T C modeli olmuştur. Ford Taunus T C bin dokuz yüz yetmiş ile bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında üretilen bir otomobil modelidir. T C Taunus Cortina'nın kısaltmasıdır ve bu model Ford'un Taunus serisinin bir parçası olarak piyasaya sürülmüştür. Taunus T C kompakt sınıfta yer alan bir otomobildir ve genellikle sedan ve station wagon gövde tipiyle sunulmuştur. Bu model Avrupa pazarında geniş bir müşteri kitlesi tarafından tercih edilmiştir. Tasarımı açısından Taunus T C dönemin modern ve şık görünüm trendlerini yansıtmaktadır. Düz hatlara ve keskin kenarlara sahip olan bir gövde profiline sahiptir. Ön kısımda büyük farlar ve karakteristik bir radyatör ızgarası bulunmaktadır. Taunus T C'nin motor seçenekleri çeşitlilik göstermiştir. Benzinli motorlar genellikle bir nokta üç ile iki nokta üç litrelik hacimlere sahiptir. Ayrıca bazı versiyonlarda dizel motor seçenekleri de sunulmuştur. Taunus T C sürüş deneyimi açısından konforlu ve güvenilir bir otomobil olarak bilinir. Yol tutuşu iyidir ve sürücü ve yolculara rahat bir sürüş sağlamıştır. Taunus T C'nin üretimi Almanya'da bulunan Ford fabrikalarında gerçekleştirilmiştir. Bununla birlikte farklı ülkelerde de montajı yapılmış ve dünya çapında satışa sunulmuştur. Avrupa üretimi bin dokuz yüz seksen iki yılında sonlandırılmış fakat Türkiye'de bu model bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar üretilmiştir. Ford Taunus T C döneminde başarılı bir model olmuş ve popülerlik kazanmıştır. Avrupa'da orta sınıf otomobil talebini karşılamış ve Ford'un Taunus serisinin güçlü bir temsilcisi olmuştur. Bu videoda sizlerle Ford Taunus'un büyüleyici dünyasına bir yolculuk yaptık. Taunus, Ford'un efsanevi modellerinden biri ve otomobil tarihinde de önemli bir yere sahiptir. Ford Taunus, klasik otomobil tutkunlarının kalbini çalan bir model olmuş. Zamanın ötesine geçen tasarımı, özgün karakteri ve etkileyici performansıyla hala kendisine hayran bırakmaktadır. Ford Taunus otomobil endüstrisinde bir dönem adeta bir sembol haline gelmiş, köklü geçmişi ve sürükleyici hikayesiyle kendini kanıtlamış bir otomobil ikonu olarak anılmaktadır.
Eğer siz de Ford Taunus'un büyüsüne kapıldıysanız yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak yeni otomobil içeriklerimden de haberdar olabilirsiniz. Hepinize sevgiler, saygılar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.